Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını oyuncusu Ferit'in arkadaşlarıyla yepyeni görüntüleri geldi. Oyuncuların yepyeni bir arada görüntülerini hemen de bölüşüyorum. Mert Ramazan Demir'in yepyeni fotoğraflarıyla herkes şok etti. Neler oluyor arkadaşlar? Hiç görmediğiniz olay yaratan fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. Kaçırmadan izleyin. Kanalıma geçit edin. Neler oluyor dizimizde? Yepyeni o şaşırtan fotoğrafları sizlere de bölüş-, bölüşmekteyim. Kanalıma geçit edip abone olursunuzsa sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar.